Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün kargo paketlerimizi açıyoruz. Yanımda bir karton adam var. Kartonun arkasına saklamış kendini.
Arkadaşlar mükemmel bir toplu paket açılışı yapacağız. Bir sürü ürün aldık. Ben de annem arkadaşlar bir sürü hediye aldım.
Aynen. Evet.
Bakın sayalım kaç tanesini aldım.
Barış'ın hediyelerini açıkçası çok merak ediyorum ben.
Aynen. Ve bugün denemeli.
Aynen.
Hediyelerimizi açacağız ve deneyeceğiz arkadaşlar.
Aynen.
Bunlar hediye değil. Bunlar normal aldık ama şu ikisini ben özellikle anneme hediye aldım.
O taraftan başlayalım.
He, buradan başlayalım. Çok heyecanlıyım ben.
Tamam.
Ya da dur anne. İlk bir tane sen aç.
Ben mi açayım?
İstediğin hediyeyi aç. Küçüklerden aç.
Ben şu çok önümü kapatmış, şunu açayım.
Bunu da indireyim de. Tamam. Annem ilk hediyesini açıyor.
Neymiş bu?
Benim hediyem. Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Ne hissediyorsun?
Bu ne Barış?
Hediye anne.
Saçmalamış durmuşsun ya.
ASMR yapıyorum. Nasıl? Rahatlatıcı değil mi?
Sonunda ben çektim. Ay.
Aa, montum var. Vallahi mont var içinde. Arkadaşlar.
Sonunda açıldı ya.
Bunda mont var. Sadece montu koymuşlar.
Oo, buraya bir tane bir ürün koymuşlar.
Aslında bir sürü parça vardı. Şunu indirsen anne. Bakalım. Arkadaşlar kış geldiği için karda falan kalmayayım diye ortada. O yüzden mont aldım.
Aynen.
Fırtınalara yakalamamak için. Bunu giyince yağmur yağmıyor çünkü.
Fırtınalar koparsa kopsun. Yani diyorsun ki.
O hangi şarkı anne? Bir tane şöyle bir mont.
Şeyin Ebru Gündeş'in şarkısı.
Şapkalı. Bu arada bunları deneyeceğim.
Geç bakayım Barış.
Montu giydim. Nasıl oldu anne bedeni? Bence güzel.
Şöyle bir bu.
Değil mi?
Aa, çok iyi oldu.
Döneyim be.
Vallahi tam beden almışsın Barış.
Böyle. Medium beden.
Aynen.
Bence güzel.
Çok iyi oldu. Çok güzel oldu.
İyi. Kışın çok iyi olur bence. Beğendiğiniz parçaları ya da beğenmediğiniz parçaları yoruma yazın. Ama bence bu 10 üzerinden bence 9. Bence güzel, bayağı güzel.
Güzel güzel. Ben çok beğendim.
Değil mi? Evet, şimdi geldik diğer pakete arkadaşlar. Bunun içinde büyük ihtimal 6 parça falan var.
Olması lazım alt parça.
Onda bir parça var. Sen bir tane daha aç anne diye. Sen bir tane daha aç.
Tamam, ben bir tane daha açayım.
Hadi. <laughs>
Ben hangisini açsam? Şunu açayım. Şu büyük, merak ettim.
Tamam. Onu babam almıştı. Ben almadım onu.
Tamam. Bir bakayım neymiş bu.
Gerçek bir hediye. Anne benim kola gibi değil.
Aa, kettle.
Kettle. Evin ihtiyaçlarını almış babam.
Bakalım.
Bir şey almamış. Made in Türkiye.
Diğer kettle'ımız beyazdı arkadaşlar. Çelik değildi. O düştü, kırıldı.
Aynen, camı çatladı.
O yüzden ihtiyaç vardı. İyi olmuş. Bunun alındığı güzel.
Anne açmaya devam edeyim mi?
İş görür.
Bakalım burada ne var? Aa, burada da diğer ceket var ha. Bu da mükemmel parça.
Ceketi üste koymuşlar.
Tamam. Lan hepsi iç içeymiş. Hepsini çıkartalım anne şöyle.
Hepsini aynı pakete mi koymuşlar?
Aynen. Oha, yırtılıyor anne.
Çıkar çıkar yırtılsın, ne yapalım?
Çok ağır. Bir sürü şey var bunun içinde. Ulan eşofmanım nerede? Ha, buradaymış. Oha, onları unutup koymadılar sandım.
Bu ne?
Şundan başla.
Bu tişört arkadaşlar bakın. Böyle bir tane tişört.
Bunu da denersin.
Bunu da denerim. Hatta deneyeyim mi şimdi ilk?
Aynen.
Direkt bunu deneyeyim arkadaşlar. Bu kısa kollu böyle yakası da fermuarlı bir tişört.
Çok güzel oldu ya.
Oha bu çok iyi oldu. Bunun boyu çok iyi oldu.
Aa, boyu da tam istediğin gibi.
Çok kısa boylu arkadaşlar. Yakası falan çok güzel.
Ben böyle zaten siyah beyaz çizgili şeyleri severim.
Bununla devam edeceğim. Aynen arkadaşlar beğenenler yazsın.
Çok heveslendim Barış.
Arkadaşlar bu gerçekten çok rahat bu arada. İnanılmaz rahat.
Biraz bedeni büyük olsaydı ben de giyerdim bunu.
Aynen.
Yine ne saçmalamışsın ya.
Kolanın yanına bunu aldım arkadaşlar.
Ya evde ne var ne yok toplamış arkadaşlar.
Ondan değil arkadaşlar.
Paketlere koymuş ya.
Annem hastaydı. Ben bu hediyeleri 2 gün önce düşündüm. Annem burnu akıyordu sürekli. Aklıma geldi.
Ya sinirlenmeye başladım.
İşte o yüzden şey koydum işte.
Burnu akana tuvalet kağıdı mı alınıyor? Normal şöyle selpak peçete alsaydım bari.
Evet tamam, annemin hediyesini geçelim.
Şimdi arkadaşlar sen neden kıyafet almadın?
Niye kettle alırken iyiydi anne? Kettle alırken iyiydi.
Bu ödüller beni kesmedi.
Aa bunun sivit de var.
Bu hediyeler beni kesmedi de.
Ulan bu ne?
Sen neden kıyafet almadın derseniz ben şöyle bu aralar bir sıkı spora başladım.
104 parça varmış burada. Evet, diyet ve spor yapıyorum.
4-5 kilo vereyim.
Kıyafetleri büyük beden alınca bu sefer kilo verince kıyafetler olmuyor. Yani büyük oluyor.
Aynen bol geliyor, büyük geliyor.
Bol geliyor.
O yüzden risk almak istemedim.
Şöyle bu ne? Bunu açalım. Bak bu ne en son deneyeyim ya. Eşofman şimdi uğraşamam. Bu ne? Oo bu da çok güzel.
Güzel eşofmanmış ama Barış.
Mükemmel bir eşofman. Böyle. Bunun parçaları da böyle lastikli arkadaşlar.
Aynen çok iyiymiş.
Bakayım ben de. Güzel güzel. Bence güzel. Uy. En bayıldığım parça. Bak bir tane şunu aldım. Atlet çıktı bir tane arkadaşlar.
Ha atlet.
Bu bende bunun siyahı var. Siyahını spora giderken giyiyorum normalde.
Ha.
Bunu da normalde giyerim.
Bu da böyle kremi.
Aslında bunu da sporda giyerim abi.
Bu da giyilir sporda, evet.
Tamam. Bu renk de. Bu da böyle sütlü açık.
Normal kombinlerin içine de olur, sporda da olur.
Aynen. Ondan sonra şu cekete diyorum ki en son mu denesek? Oğlum ceket çok iyi lan.
Tamam, ceketi en son dene.
Ceketi açalım ya, dur dur. Baksana şuna.
Ceketin bedenini merak ediyorum.
Ceketin bedeni medium. Ceketin büyük gelme ihtimali var evet. Çünkü small'ı bitti arkadaşlar. Bir de medium'unu almak zorunda kaldım.
Ha, İnşallah büyük gelmez.
Ama benim mesela mont medium. Allah'ım lütfen olsun ya.
Bu başka mal. Bu başka bir mal.
Deneyeyim mi bunu direkt?
Dene dene.
Bu nasıl?
Evet.
Buna bir de gözlük taktım arkadaşlar.
Aynen şu altındakiyle içindekiyle çok uymadı ama buna güzel bir kombin yaparsan altın üstüne.
Aynen. İçinde arkadaşlar bakın bir tane gri eşofmanla pijama gibi bunu da içine koydum. O önemli değil. Normalde pantolonla falan giyeceğiz de.
Evet.
Bunun bedeni medium. Aslında small olsa daha iyi olurdu ama olsun. Bu da small'u bitmişti arkadaşlar.
Small'u kalmamıştı bunun.
Alamadık. Biz de bunu aldık mecbur. Ama bence bu da güzel oldu.
Dön bakayım arkanı bir dön.
Aşırı büyük değil.
Yo yo çok büyük.
İçine de bu arada kalın bir şeyler giyersem daha da şey olur.
Yo yo. Aynen.
Ama çok rahat bir şey.
Bu süveterle falan da olur.
Nasıl?
Çok güzel. Star, bombastik.
Evet, şimdi diğer parçalara geldik. Arkadaşlar yalnız doğru söyleyeyim. Az önceki yeşil ceket nasıl? Bence mükemmel olmuş. Şimdi videoyu izledim arkadaşlar.
Yeşili kombin yaparsan şahane olacak.
Değil mi? Yeşilin altına pantolon bak. Onu neyle yiyeceğim? Bununla işte. Şöyle pantolon aldım arkadaşlar. Kot pantolon gri ve siyah gibi. Şöyle. Nasıl?
Bunun bedeni small'du değil mi?
Aynen bu tam olur bu arada ha. Yemin ederim tam olur.
Aynen.
Beli bayağı darmış çünkü baksana.
Evet.
Nasıl?
Çok güzel. Bunu da deneyeceğim.
Şöyle bir pantolon var. Bir de altları en son deneyim dur. Bir de şöyle bir sivit var.
Oha, bu da çok iyi bu.
Sivit de bunun üzerine de olur şu sivit.
Tabii canım, aynen. Arkası da böyle arkadaşlar. Bence güzel.
Güzel.
Şu Mercedes logosuna benzemiyor mu? Şu.
Ha, aynen aynen.
Benziyor değil mi? Benziyor valla.
Şunla şunu giysene.
Tamam. Baksana anne, normalde eşofmanla benim arkam daha şeydi.
Çok zayıflamışsın. Dön bakayım arkayı bir dön bakayım.
Aynen.
Çok güzel.
Bu tişört de güzelmiş bu arada.
Aynen.
Güzel sivit.
Bedenleri tam almışsın.
<laughs> Utandım anne.
<laughs> Evet biraz.
Arkadaşlar atletle eşofmanı da denedik bu arada.
Bakalım. Bu bir parfüm.
Anne ters çıkardım. Lan düşecek.
Ters mi çıkardım?
Ha, bunda da parfüm var arkadaşlar. Bir tane parfüm var. Parfümle bu da sprey. Ama bu bedavaya geldi. İndirimli aldığım için. Pat.
Ay, gözüme sıktın ama.
Yok yok. Anne hayır. Bu vücut parfüm olduğu için arkadaşlar.
Güzel kokuyor. Güzel. Kokusu iyiymiş. Tabii ki arkadaşlar ben kendime kombin yaptığımda umarım size kısa videoda olsa gösteririm.
Arkadaşlar bu arada cidden öyle. Ben kendime hani alıp da anneme almazlık falan etmiyoruz biz.
Benim bir...
Tuvalet kağıdına bakmayın. O da alıyor da şimdi ama almadı yani.
Ha, aynen. Ben 5 kiloyu vermeden kesinlikle almayacağım.
Aynen.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Evet arkadaşlar, benim parçalardan da beğenip beğenmediklerinizi lütfen yorumlara yazın.
Aynen, hangisini beğendiniz, hangisini beğenmediniz?
Hoşça kalın. Kötü olan da söyleyin. Aynen. Hoşça kalın ve bay bay.
Bir de şeyi soracağım size. Bu yeşil montun bedeni oldu mu olmadı mı sizce?
Aynen. Ama ya arkadaşlar şimdi small olsa daha iyi olurdu.
Bunda biraz kararsız kaldık.
Ama small'u yok. Yani yapacak bir şey yok. Yani medium'u var.
Aynen.
Hoşça kalın ve bay bay.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around.